Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Survival oynayacağız ama bu farklı Survival. Bir tane set buldum ben. Şöyle bir set: 373 609 019. Böyle bir set. Şimdi giriyorum. İlk defa gireceğim. 2.3 megabayt. 2,3 megabayt. Böyle bir evde bulduk. What? Chestler var. Chestlere bakalım. <gasps> Bu ne lan? Oha. Oha. Çüş. Bu ne lan? Her şeyden var. Lapis S çok lazım olduğu için koymuş herhalde ama Enchant Table koymamış. Enchant Table koymamış. Yapan adam herhalde unutmuş koymayı. Burada ne var? Oh yeah. Sexy. Abi bu ne ya? Zenginiz resmen, zengin. Skin'i değiştim bu arada. Nasıl, güzel mi? Yanları azıcık, yanları farklı yapmışım. Evet, onu düzelteceğim videodan sonra. Gözler yanlış yerde olmuş. Gözleri yanlış yere yapmışım. Gözleri yanlış yere yapmışım. Niye yanlış yer lan? He he. Neyse. Bu arada bu skin'i Beşiktaşlı olduğum için yapmadım. Oha, canımız gitmedi bakayım. No. Çünkü pis buradaymış. Zorluk. Neyse, azıcık acıkalım da adam yemek de koymamış. Ne yapalım biz? Survival yaptığı için herhalde koymamış.
Arkadaş önerdi bu seed'i bana. Veya gizlice girip kendi de yapmış olabilir burayı. Tam bilmiyorum. Yatak var zaten, ona gerek yok. Aa, tavuk. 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 Tavuk nerede? Tavuk. Heh. Yalnız süper ya. Arkadaşım gizlice girip yapmış olabilir. Çünkü ismi o yazmış. İsmi o yazmış. Konuşamadım. Ondan biraz şüpheliyim de ev süper ya. Adam nasıl yapmış ya? Adam yapmış. Adam yapmış. Yerin üstünde ev yapmış. Adam yapmış ya. Bilin, şu an hiç toprağa değmiyor. Tuğla falan. Tuğla, tahta ve cam hiçbir şekilde değmiyor. Toprağa şurada değiyormuş gibi gözükebilir. Şu merdivenler değiyor. Ama şu kısım değmiyor. Allah süper. Süper bir survival yaşıyoruz. Tu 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 tu. Şunu kullanalım. Oha. Daha değerli lan bu. Bu daha değerli. Neyse. Yiyelim şunu. Acıktık ya. Bari adam yem koysaymış. Ya aman. Survival oyunu. Onu da yapmıyor. Allah evi kaybetmem. Survival'daki gibi. Konuşamadım ya. Konuşma kursuna mı gitsem? <laughs> Gidip konuşmaya mı? Konuştuğum için bazı kelimeleri şaşırabiliyorum.
Gel lan buraya büyük. Koca karı gel lan buraya. Koca karı. Koca karı soğukları. Koca karı domuzları. Aa! İnşallah bu videoda da ses kayması olmaz çünkü Survival'ın birinci bölümünde ses kayması olmuştu. Bir miydi iki miydi hatırlamıyorum da evimi kaybettik lan. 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 Evi kaybettim yoksa kör mü oldum? Orada bir şey var. Ha. Oy. Korktum amık. Bak. Gerekli olmayınca koyun bol, gerekli olduğunda koyun yok. Resmen yok. Soyup kurumuş gibi yok. Gerekli olduğunda bak. Gerekli olduğunda sadece. Yalnız evi kaybetseydim videoyu durdurup küfredecektim ha. Ya giremiyorum. Açlıktan öleceğiz ya. Şunun ismini bir şey koyayım. Emir mi koysam? Yok. Diamond. Elmas kılıç. Hadi yok. Yazsam bana. Slender Man kılıcı. Bu arada ismim artık Slender Ant-Man. Slenderman değil. Slender Ant-Man. Slender Ant-Man. Slenderman değil. Slender Ant-Man çünkü Enderman'le Slenderman'ın bir karışımını yaptım. Skin'i.
Ha. Olmuyor mu şimdi? Olmuyor mu şimdi? Ya bari iki kılıç koysaysın. Koysaysın da koysay, unuttum lan kelimeyi. Koysaysı da <laughs> ya konuşamıyorum. Neyse. Bari bir kılıç daha koysaysı da <laughs> ya konuşamıyorum. Koysaysı da ya koysaysı da şu kılıcı dayanıklılığını arttırsak. Konuşamıyorum ben ya. Vallahi çok kötü oldu. Gel buraya. İyi beğeni diyor. Oradan iyi beğeni diyor. Oradan möylüyor. İyi beğeni diye möylüyor oradan. İnek. Nerede bu inek? İnek mö mö diyor. İyi beğeni diyor. Neyse. Aha burada. Gel buraya. Yiyeceğim seni, tamam. Ağlama. İyice bir karnımız doysun. Tamam, daha aç. Sonra gelir canavarlar, uyuyalım bize neyse. Artık konuşamıyorum, bebek oldum. Pişirelim. Tamam, ikisi de pişsin orada. Biz de ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Aslında burada iyi şey avlanır ha. Canavar avlanır. Enderman avlanmaz da. Bir canavar düşse buraya orada hapsolur. Eğer o canavar yüzebiliyorsa da çıkamaz. Ama boğulmaz ve kendimi boğacağım. Cam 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 cam. Ben boğulacağım. Aga boğulma aga. Agam benim, boğulma aga. Tamam. Ya habere suyun içine dalıyorum ya. Ya.
Dur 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 dur. İnşallah telif yemeyeyim arkadaki müzik yüzünden. Çünkü arkada müzik. Hele lo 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 lo. Çıkar mısın artık? Çık. Ya çık artık. Oy. Uy, kurtulduk. Oley, oley, oley. Tamam. Sonunda boğuluyorduk, çıktık. Ya hala şaşkınım şu evle eşyalara. Çok şaşkınım. Çakmak mı yapsam ya? 2.64'lük altın diyorum, demir var. 2.64'lük olmayabilir. Çünkü bazen bu oluyor. Aynen 2.64'lük değilmiş. Çünkü bazen bu oluyor. İki tane gözüküyor. Adam chest koymamış sandım. Allah, evi yaktık. O ev yanıyordu. Ölüyorum arkadan. Ölüyorum. Gel buraya. Pişmiş et ver bana. Pişmiş et. Pişmiş et. Pişmiş et. Etrafımda dolan diyor. Gel lan buraya. Gel lan. Oh yeah, yaktım onu. Yaktım. Yan. Lan. Oy. Lan ne oluyor? Yangın çıktı. Lan. Lan. Çabuk çabuk. Allah Allah. Ben kurtulamayacak mıyım buradan? Hadi. Tamam. Çık çabuk çık. Yangını söndür. Oraya kadar gitti lan. Orada yanmasın. Aa, yaprak yanıyor lan. Ya Allah. Aa! Ağaca çekiyoruz. Allah'tan evin önünde su var. Yoksa ölüyordum. Bir daha ben bunu elime almam. Çünkü yaktığım yer tamamen yanıyor. Bir daha almam ben o elime. Ben niye konuşamıyorum?
Bir olmuş. Kılıcın adını değiştirelim artık. Slender Ant-Man. Slender Ant-Man. Tamam. Şimdi bir de şunu şununla birleştir. What? Arttıracaktım ne güzel ya. Hatta ismini de göstereyim size, bakın. Slender Ant-Man. Hatta durun. Olmuyor. Neyse. Etlerimizi yiyelim. Kahvaltıyı da yapmış olduk sonunda. Bir acıkmamıştık. Sana da gizli bölme mi yapsak ne ya? Bir tane de modlu survival yaparım, olur biter. Yani modlu survival yaparım. Yani modlu survival yaparım. Habere modlu survival yaparım diyorum ya. Bende nasıl bir kafa vardır böyle. Ben konuşamıyorum. Ready. Bakayım. We only you. There Liquid sugar. Shears yapsam shears. She. Bunun hepsiyle ağaç yapraklarını keseceğim. Sadece ağaç yaprakları. Hadi çıkın çıkın buradan. Kurtulun kurtulun. Hadi koşun kurtulun. Bana gelin ya da. Kurtulmak istemeyenler bana gelsin. İçime gelsin. Hiçbiriniz kurtulmak istemiyor musunuz? Vatan hainleri sizi. Woo! Bir 64'lük olmuştur bile şimdi. 34'lük olmuş.
Şunları da kesim, eve gidip videoyu bitireceğim. Gel buraya. Ya. Aman o da orada kalıversin ya. Gelme. O kurtulmak istiyor. Orada kalmak istiyor. Eve gidelim. Bakayım. 55 tane olmuş. Yalnız zorluk normalde ama hiç canavar yok etrafta. Çok garip. Herhalde erkenden uyuduğum için yok. Herhalde uzaklarda vardır ama bilmiyorum. Şunları koyayım. Bam. Ivır zıvırlarla zırhları falan buraya koyacağım. Ivır zıvır, ıvır zıvır. Ya no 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 no. Madenler buraya. Elmas hiç kullanmamışız yalnız bolluktan. Bunları bırakayım. Evet arkadaşlar. Video beğenmeyi, beğenmemeyi ve en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.